Ömer Bey, Suat Hoca, İbrahim Canan, İbrahim Erkul o tabipti. Makamı cennet olsun. Unutamıyorum bunları da. Benden birer parça kopmuş toprağın altına düşmüş. Görüyorum. Onun kitaplarından birisine ön söz yazmış. Ben de kalp rahatsızlığından yatakta yatarken yazmıştım böyle. Evet. Yani boş vermemek için, evet, böyle o durumda tabii ne kadar hislerim karışmış, ne kadar yanlış yapmışımdır bilemiyorum. Çeşme'de, Çeşme'deki evimizde yatakta yazmıştım ön söz. Onlar da buna itibar ediyorlardı. Erzurum'da Ulu Cami'de burada bir kere vaaz etmek nasip oldu. Camiye gideceğim ben. Camiden içeriye girdim. Kürsünün karşısında bağdaş kurmuş oturuyor. Evet. Evet. Trafik kazasında öyle vefat ettiğinde öbür binadaydık. Ben o koridorda namaz kıldırıyordum. O zaman öyleydi yani, koridorda imam namaza duruyordu, diğerleri arkasında. Selam vermiştim, telefon geldi, dediler İbrahim Canan vefat etti. İçim geçti, düştüm. Evet, iddiasız insanlardı. Suat Hoca'yı görüyorsunuz. Şimdi bir yerde ben vaizim veya imamım, o müftü, yani benden küçük ama müftü burada. Fakat hocam diyor. Evet. Yani öyle faziletli. Erdoğan'ım benim. O da öyleydi. Evet. Bu fırtınalı dönemde onları kaybettik yani. Mehmet Ali Şengül gibi, Erdoğan gibi, İbrahim, Profesör İbrahim Erkul gibi. Arandığım dönemde Kayseri'ye vardım. Bir gün beni odasında sakladı. Orada hoca, üniversitede hoca. Ben ayrıldıktan sonra öğrenmişler. Çağırmış, işkence etmişler onu. Yani İbrahim Erkul.
Ben buradayken o da orada vefat etti, yani Konya'da. Evlenmemiş, dünyaya girmemişti. Annesi vardı. Onunlaydı. Ona bakıyordu, ediyordu. Ama mesleğinin insanıydı.
Yasar Tunagur Hoca da Efendi Hazretleri en son buraya geldiğinde dedi buyurun.
Evet, Yaşar Hoca da öyle diyordu. Evet. Onda, onun nazarında büyüdük. Edirne'ye geldiğinde ben orada da askere gitmemiş imamım. Üç Şerefeli Camii'nde. Evet. Evladım diyor. Yani giriyorum çıkıyorum evladım ama toz kondurmuyor. Bir dönem oldu kendi işte yine şey yaptı. Herhalde Edirne, İzmir'e tayin etti. İzmir'e o tayin etti. Vaiz olarak Diyanet'teydi. Diyanet Başkan Yardımcısı. Bu defa Fethullah Hoca falan diyordu. Son zamanlarda buraya geldiğinde Efendi Hazretleri diyordu. Ne kamil insanlar var. Şimdi bunların eksikliğini duymamak mümkün değil. Bilemiyoruz yani Allah'la münasebetleri açısından Cenab-ı Hak öyle bir inceliği onları nezakete, rekakete herhalde sevk ediyor. Çok yerde kadirşinaslar, kadirşinas insanlar var. Mısır'da var, Suudi Arabistan'da var, hayret. Doktora çalışmaları var. Bizim liyakatımızdan dolayı değil, onların o mevzudaki vefalarından ve sadakatlarından. Neyse bırakalım. Bırakalım. Bakalım hele ne diyor. Bir mefkûreniz varsa yolunuz açık olsun. Kanat çırpıp dört bir yana zulmetler boğulsun. Kanat çırpın dört bir yana zulmetler boğulsun. Yıllar ve yıllar karanlıkla boğuşup durduk. Gayri dört bir yanda ışıktan taklar kurulsun. Amin ya.
İnşallah.
Kapaktaki yazı. Her canlı kendi dünyasını yaşıyor. İnsanoğlu çok kere boş yere koşuyor. Unutup insanı hususiyetlerini kalkıp vahşi hayvanlarla yarışıyor. Bu da onlardan birisiydi. Burada da ayrı bir resmi var.
Hakkınızı helal edin.
Estağfurullah.